Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Masko. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, her şey yorum yapan MERTLİA kanalına eleştiri yapacağız. Arkadaşlar sesim çok çıkmıyor olabilir. Özür dilerim. Hastayım, boğazım acıyor, bağıramıyorum. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Özür dilerim. Hasta oldum. Gelin o zaman başlayalım. Böyle bom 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 bağıramayacağım. O yüzden böyle korkmadan, ürpermeden izleyebilirsiniz. Çünkü ben çok bağırıyorum biliyorsunuz. Ama ama artık ama artık arkadaşlar bağırmayacağım çünkü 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 arkadaşlar zaten hastayım. Neyse gelin o zaman hiç uzatmadan başlayalım. Eleştiri yapmamı istediğiniz bir kanal varsa ona Ona arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Şunlara abone olmuş. Evet, gelin o zaman başlayalım arkadaşlar. Bir gelelim MERTLİA'ya. Burada bulamadım MERTLİA. Mert abi özür dilerim ama sen her şeye yorum yapıyorsun. Yok labubuyu yakıyor, yok peluşu yakıyor, yok onu bunu nasıl sövüyor. Özür dilerim Mert abi de sen yani çok mu akıllısın sanki? Labubuyu bulamayanlar da var. Labubuyu isteyenler de var. Millet labubu istiyorsan gidiyorsun onları yakıyorsun. Vicdansız. Gene o zaman başlayalım. Şimdi ilk önce bir şey yapalım arkadaşlar. İlk önce bir videolarına bakalım bu neymiş.
Oğlum bak. İfşalarımı almayı bırakın. Yeter lan. Her yerden ifşamı alıyorsunuz. Yeter. Su da soğukmuş. Düştüğümü alıyorsunuz. Birisi var ya denize sörf yaparken koymuş beni. Yetmemiş bir de her yere montajlıyorsunuz. Ta eski gym videolarımı da almışsınız. Çok soğuk lan. Bu su niye soğuk? Oh! Fırsat bulan her yerden ifşamı alıyor. Almayın. Almayın. Yeter artık, kafayı yiyeceğim. Psikolojim bozuldu lan.
Abi sen duş mu alıyorsun? Salak duş alırken video çekiyor. Duş mu alıyorsun, video mu çekiyorsun belli değil ya. Bu neymiş?
Seveni kalmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. Sen olduğun sürece başarıma katkın çok oluyor gözlerin.
Tam bu da düğün. Yani bir tane videosu vardı evleniyorum diye. Hangisiydi o? Ona bakacağım şimdi. Hadi lan. Ben niye böyle yapıyorum? Bu.
Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesiyle
Oha, eşinin bile kanalı var ya. Yuh.
maksimum hijyen sağlar.
Herkesin eşsiz bir gülüşü var. Ama benimkinin arkasındaysa tarihi bir değişim var. Manuel fırçadan
Bak bunlar da açıklamasını aynı koymuş. Özlemler kimdir diyor.
Oral-B iO'ya geçtim. İnanılmaz.
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı her dişe uyum sağlıyor, manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri yüzde yüz daha iyi temizliyor.
Sağlıklı dişler ve ikonik gülüşler için siz de Oral-B iO'ya geçin.
Arkadaşlar bu arada damadın sadıcı burada. Sadıcım kendisi. Söylemek istediğim bir şey var mı Sadıç burada?
Ben gidip dinlenmem lazım çünkü zor bir süreç olacak benim için. O yüzden ben gideyim biraz dinleneyim.
Niye bu kadar geriliyorsun? Rahat ol, arkadaşlar yabancı değil.
Çok sıcak. Burası çok sıcak.
Memnun musun?
Ne?
Yerinde dur, labubu bulur ya, biri olur, labubun olur ya. Kutuda
Benim yok.
secret, nasıl çıkmaz ki ya, şansım boktur, annem avutur ya.
Vay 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 vay, dandik lavabo hoş geldi. Otur be şöyle, pazar malı bu, şekilsiz öyle, kötüymüş bu, orijinali nerede? Lavabo bak tek secret lan, bıktım hepsini katlanarak. Kuruldu annem kurdu tuzak, lavabo gelecek lan ne salak.
Yerinde dur, labubu bulur ya, biri olur, labubun olur ya. Kutuda secret, nasıl çıkmaz ki ya, şansım boktur, annem avutur ya. Bir önceki videoda squishy'yi eritmiştim ve şimdi beklenen part iki geldi. Baksana şuna. Bu tekrardan squishy olmuş ya. Çıkıyor mu? Oha.
Tabi ne sandın? Sütlaç mı olacak sandın?
Ee, resmen tekrardan squishy yapmışım.
Ya no, ya ne olacak? Alt, tar alt tarafı yani erit. Arkadaşlar onun içine bir şey, squishy eritirken onun içine bir şey mi koydu sizce? Koymadı. O yeniden lavabo oldu. Sadece şekli değişti.
E o zaman duvar testi yapalım. Ama bu arada harbi duvara yapışırsa bayılırım yani. Oha!
Tabi yapış. Tabi yapışacak. Embesil. Erittin.
Oha!
Sadece şekli değişti.
Yapıştı lan! Squishy'nin tarifini öğrendim. Benden alabilirsiniz ama yapmanız gereken tek bir şey var. Beğenip abone olmak. Burada bir tane daha squishy var. Bak. O zaman bunu da tavana atalım. Bir önceki videoda squishy'yi eritmiş.
Arkadaşlar. Özlem abla ben sana bir şey demiyorum da sen embesil misin? Yani squishy şimdi sadece şekli değişti. Şimdi arkadaşlar. Bu MERTLİA kimdir? MERTLİA bir her şey yorum yapan bir insan. Bu da sansürlemiş lan bu arkadaşlar. Arkadaşlar bana bu arada yorumlarda Mertlia'yı övmeyin. Bana ne? Bana ne? Embesi gibi çocuk. Nara video yükledin lan.
Bu Deep Ocean en az Sincere kadar ekşi bir içecek. Yine Toko'nun ilginç içeceklerinden birisi. Bugün Deep Ocean'ı
Lan arkadaşlar. Az önce sadece bu vardı. Son o lan sen lan sen nara ekledin.
Bu Deep Ocean en az Sincere kadar ekşi bir içecek. Yine Toko'nun ilginç içeceklerinden birisi. Bugün Deep Ocean'ı çok farklı içeceğim. on tane pipeti birleştirip öyle içmeye çalışacağım. Bir yerden tanıdık gelmiştir bu size. Daha önceki videomda en az yüz tane pipeti birleştirip içmeye
İki tane video var bunun hakkında. Yeter, bu da son olsun bir zahmet.
çalışmıştım. Hadi başlayalım. Oğlum çok uzun oldu. Ben bunu nasıl tutacağım ya? Böyle gideceğiz galiba. Evet, on tane pipet oldu arkadaşlar. Şimdi içmeye çalışacağım. Bakalım içebilecek miyim? Çok ümitli değilim çünkü daha önce denedim. Lan gelecek ama gelmiyor. Evet, azıcık içtim ama bayağı çekmem gerekiyor. Bir yerden hava kaçırıyor sanki. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar bu kadar uzun bir pipet için çok basınçlı bir çekim gücü olması lazım. Ben çekebildiğim kadar çekiyorum ama bana birkaç damla geliyor. dokuz tane indiriyorum. İçebiliyorum. Biraz içebiliyorum ama sekize indireceğim şimdi.
Bu neymiş?
Bunlar tam gibi duruyor ya. Geçenlerde takipçim bana bir kargo göndermiş. İçinden böyle bir Spider-Man kostümü çıktı. E ben de takipçim mutlu olsun diye bunu deneyeyim dedim. Biraz küçük gelmiş. O videoyu çekmez olaydım. Herkes profil fotoğrafı yapmış. Oğlum siz manyak. Arkadaşlar bunları...
Bakın benim kızınıza...
Bu balonu her biberondaki bu sütü
Apple bugün...
televizyonda Araban mı?
Aa silmiş.
Trambolinde zıplayan takipçimden bir kargo gelmiş. Çok korkuyorum ve çok merak ediyorum. Acaba ne gönderdi diye. Şimdi açacağım. Bu da böyle bomba paketi gibi abi. Bu ne lan? İşte o mistik poşet. İnşallah içinden bok çıkmaz. Ulan bok göndermiş ama. Böyle poşetler beni çok korkutuyor abi. Oğlum bu ne lan? Spider-Man kostümü. ChatGPT'ye bir milyona kadar... Geçenlerde takipçim bana bir kargo göndermiş. İçinden böyle bir Spider-Man kostümü çıktı. E ben de takipçim mutlu olsun diye bunu deneyeyim dedim.
Videoyu evde çekiyor ama arabada konuşuyor.
Biraz küçük gelmiş. O videoyu çekmez olaydım. Herkes profil fotoğrafı yapmış. Oğlum siz manyak mısınız ya? Siz kafayı mı yediniz ya? YouTube'da her yerde benim ifşam geziyor arkadaşlar ya.
Ge Gesin zaten şerefsiz bir YouTuber'sın.
Herkes profil fotoğrafı yapmış ya. Hayır videoda da dedim ki sakın profil fotoğrafı yapmayın dedim. Biri yazmış abi profil fotom nasıl? <laughs> Çok güzel. <laughs> Bravo kardeşim. <laughs> Bir daha size öyle bir fırsat vermeyeceğim. Bunları bir daha giymeyeceğim. Bir daha kesinlikle ifşamı alamazsınız. Ama bir şartım var. Eğer çok giymemi istiyorsanız bunu, bu videoyu yüz bin like gelirse bunları giyip dışarıda gezeceğim. Hadi bakalım lan. Hadi bakalım. Gelmeyecek. Arkadaşlar bunları biliyorsunuz sıkıp atınca patlıyor. Hatta bir tanesini yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi şimdi bunu tanımadığım rastgele bir insanın üzerine atacağım. İnşallah dayak yemem. Bakalım ne olacak. Hadi gelin. Şurada çocuklar var. Onlara mı atsam diyorum bilmiyorum. Kim onlara?
Yok abi.
Gözümüzün önünde gerçi gördüler. Aynen. Bak şurada kız var. Telefon oynuyor. Direkt gidip atayım abi. Bizi görmedi değil mi o?
Yok.
Tamam.
Kimse görmedi.
Ben yapayım.
Ne yapıyorsun? Bu ne ya? Ne şimdi bu? Salak ya.
Arkadaşlar bunu bu balonu her şişe
Bu ne kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu eleştiri bu kadar arkadaşlar. Çünkü e, hastayım zaten arkadaşlar. Birazcık dinlenmem lazım. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar.